Vurmayı bir kere yersin lan. Vurmayı bir kere yersin. Anladın mı? Ayının da eli ağırmış ya. Ah, hay dedemin hamam takunyası iyi çalışıyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Hı?
Ne bekliyorsunuz? Hadi öldürün!
Yücel. İyi misin?
Ne oldu lan? Yörük mü çarptı seni? Benim bozkurtum mu çarptı lan seni? Ha? Benim bozkurtumu mu sosladın? Ne oldu?
Bunun hesabını vereceksiniz.
Hesap mı? Hesap değil mi? Al sana hesap.
Senin de alacağın olsun.
Ben ne yaptım ya?
Neredesin sen?
Nerede miyim?
Ha?
Ya babalar, ben kaç tane adam öldürdüm biliyor musun? Ya bitmediler. Ben öldürmekten bıktım, onlar ölmekten bıkma. Şey bile geldi ya o. Sanal filmde gözlüklü ajanlar var ya, onlar geldi böyle.
Ne diyorsun lan?
Bunlardan vardı. Nerede manyaklık bunun başının altından çıkıyor zaten.
Vay anasını ya. Ama sen yaşlandın yaşlandın. Bünyen kaldırmıyor. Vücut olmuyor, kaldırmıyor.
Aa, nasıl kaldırmıyor ya?
Hı.
Sonuncuyu boğarak öldürdüm.
Boğdun mu?
Ha.
Ayı boğan kardeşim benim. Ayı boğan işte, ayı boğan koçum benim.
Bişar iyi misin? Beni duyuyor musun? Markus. Yorma kendini. Yorma.
Canın cehenneme baba. Canın cehennem.
Hep sizin yüzünüzden! Senin yüzünden!
Bizim yüzümüzden.
Senin yüzünden! Onu vurdum! Onu vurmak zorunda kaldım! Oğlum! İşte!
Oğlunu vurdu manyak.
Oğlum.
İşte! Oğlum!
Oğlum niye vurdu?
Manyak.
Yerel polis. Şunu bir an önce paketleyip gidelim buradan.
Evet komutanım.
Kalk. Kalk lan.
Bırakın beni!
Kalk kalk kes sesini.
Bırakın diyorum size! Bana bak! Bana bak, benim sabrımı zorlama. Yoksa senin dilini keser. Şuracıkta öldürürüm seni, anlıyor musun beni? Şimdi fazla zorluk çıkarma da yürü. Nereye götürüyorsunuz beni? Bırak beni! Bırakın!
Konuşma.
Bu ülkeden çıkman imkansız albay. Eğer beni bırakırsan size belki yardım ederim. Ha? Bu teklifimi yabana atma.
Lan bir sus, ne çenesi düşük adamsın sen be.
Biliyorum sen de çok konuşkansın yüzbaşı. Birbirimize benziyoruz. Benden aşağı kalır yanın yok.
Hasta. Ben senin neyine benziyorum? Değişik.
Hiç kibar değilsin yüzbaşı.
Lan göstereceğim ben şimdi kibarı sana.
Bin lan içeri. Bin.
Mehmet Üsteğmen aramış. Yerel polisin geldiğini söylemek için de herhalde.
Tövbe yarabbim.
Üsteğmen'im.
Komutanım, hepiniz iyisiniz değil mi?
İyiyiz Üsteğmen'im. Hedef paketlendi. Zamanında da çıkmayı başardık.
Anladım komutanım. Ama sakın bu tarafa gelmeyin. Bütün yolları polis sardı. Aracınız durdurulacaktır. Bir de bugün aldığımız yeni bilgiye göre Markus'un evinde Mossad'da çalışan Simon'un adamları varmış. Markus'un Simon'la çalıştığını öğrendik.
Simon mu?
Evet komutanım. Simon da peşinize düşecektir.
O pislik bu fırsatı kaçırmayacaktır tabii.
Komutanım, sizin için harita üzerinde alternatif bir yol işaretlemiştim. Kırsaldan ilerleyip kuzeye doğru gideceğiniz bir yol. Tarlaların arasından geçeceksiniz. Biraz engebeli bir yol ama güvenli komutanım.
Suriye'ye geçeceğiz yani.
Evet komutanım. Suriye'ye girdikten sonra da hem rejim bölgesindeki askerlerin hem de Simon ve adamlarıyla karşılaşmanız mümkün. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Her ihtimale karşı şu an kullandığınız aracı değiştirmenin doğru olacağını düşünüyorum komutanım. Ben başka bir araç ayarladım. Nerede teslim alacağınızı size mesaj olarak geçeceğim.
Tamam Üsteğmen'im. Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun komutanım.
Sağ ol.
Komutanım.
Araç değiştireceğiz. Kırsaldan gizlice Suriye'ye geçmek zorundayız. Bütün yollar tutulmuş. Başka çaremiz yok. Bir de Simon belası çıktı başımıza.
Simon kim komutanım?
Daha çok Mossad'da çalışan ama parası olan bütün terör odaklarıyla bağlantılı bir ajan. Tehlikeli bir tip. Markus'un onunla çalışmasına şaşırmayacağımız birisi. Şu yolu işaretlemiş Mehmet Üsteğmen.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi bir an önce yola koyulalım.
Emredersiniz. Yörük.
Nedir?
Doktor ve hemşire ölmüş Simon.
Beceriksizler. Peki. Markus ve Türk askerleri.
Onlar evde yokmuş. Büyük ihtimalle Markus'u götürdüklerini söylüyor.
Markus'u canlı ele geçirdiler yani.
Suriye'ye geçmeye çalışacaklardır. Başka türlü Lübnan'dan çıkamazlar.
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Kopuz Albay komutanım sizinle görüşmek istiyor.
Albayım iyi misiniz?
İyiyiz komutanım. Hedef sağ olarak ele geçirildi. Yalnız yerel güçlerin durumdan haberi oldu komutanım.
Biliyorum, her şeyden haberim var. Bize bilgi geçtiler. Her şeyi öğrendim. Sizin kırsaldan Suriye'ye geçmeye çalıştığınızı biliyorum. Suriye rejim bölgesini geçtiğinizde sizi bir helikopter oradan alacak Kopuz. Yalnız bu Simon denilen herifin sizin peşinize düşme ihtimali var ona göre.
Öyle görünüyor komutanım.
Bu herifin Orta Doğu'da nereye girip çıktığı belli değil. Markus'un yanından çıkması da bunu gösteriyor. Onun için bir yerden kafa gösterebilir. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Şu an bizimkiler için en büyük risk o Simon denilen herif. Kızım, bu Simon denilen herif Orta Doğu'da kimlerle görüşüyor, kimlerden yardım alıyor bir öğrenelim bunu.
Emredersiniz.
Ayrıca da Kılıç Timi hazır olsun. Benden haber beklesin.
Emredersiniz komutanım.
Yine bekliyoruz, yine bekliyoruz ya. En azından bu operasyon Kopuz albaylarla mı ilgili onu bilseydik bari.
Vallahi kötü bir haber gelmesin de ben beklemeye razıyım Teğmenim.
Ya acaba görev sırasında sıkıntılı bir durum falan mı oluştu komutanım?
Her şey olabilir İlyas. Bu gizli görev işleri sakat işler.
Ya hiç olmazsa bir haber alsaydık ya.
O Sara denen kadının Kopuz Albay'a Markus'la ilgili bir bilgi verdiğine eminim. Bence bu gizli görev Markus'la ilgili.
Ya orası kesin öyle de. Ama ne oldu yani?
Konu Markus olunca aklıma en kötüsü geliyor komutanım.
Hadi hayırlısı be.
Teğmen Çiğdem Ülgen. Anlaşıldı astsubayım, sağ olun. Arkadaşlar bekliyoruz. Son emir bu.
Of.
Operasyonu hazır bir şekilde bekleyeceğiz.
Nietzsche'nin dediği gibi, ölüm güç bir şeydir. Ölümün son iyiliği bir daha ölümün olmamasıdır. Michel artık yok. Oğlum öldü.
Oğlun ölmedi Markus. Onu sen kendi ellerinle öldürdün.
Zaten ölmek istiyordu. Michel bunu istiyordu. Ben de ona istediğini verdim. Tıpkı küçük çocuğuna oyuncak alan bir baba gibi. Başından beri bunu bekliyordu. Ve ben de ona istediğini verdim. Ah albay. Büyük tutkuları olmayan insanların yaşamasına belki de hiç gerek yok. Bunu ona anlatmaya çalıştım ama hiç anlamadı. Neyse, bütün günler ölüme gitmiyor mu nasılsa?
Bana bak lan değişik. Sen bir katilsin. Bu gece evlat katili de oldun üstelik. O yüzden kendine böyle abuk sabuk bahaneler bulup kılıf uydurma.
Beni hiç anlamıyorsunuz, hiç. Ben yapılması gerekeni yaptım. Markus'un hayatının önceliği çok daha önemliydi.
Markus, sen insan falan değilsin lan. Vallahi bak, insan falan değilsin sen.
Ah yüzbaşı. Ben sıradan bir ölümlü değilim. Bunu göz ardı etme. Zihnim çok farklı çalışır. Aslında anlaşılmayacak biri değilim ama yöntemlerim biraz alışılmadık.
Azıcık sabret. O alışılmadık yöntemleri görmeye, ha bak bu kadar kaldı, bu kadar. Sabır, tamam. Hepsini bir bir göreceksin. Sabret.
Sakin ol yüzbaşı, sakin ol. Gecenin kör karanlığında birlikte muhabbet ederek yolculuk yapıyoruz şunun şurasında.
Tabii.
Ne oldu albay, niye sessizleştin? Bu uzun ve tehlikeli yolculuk yüzünden endişeli misin yoksa?
Kes sesini Markus. İnan hiç çekinmiyorsun.
Sahi sana ne oldu? Neden ölmedi? Nasıl hayatta kaldı merak ediyorum. Ogir onun öldüğünü söylemişti.
Onu sana rağmen yaşatmayı başardık diyelim.
Demek öyle. Güvendiğim bir tek o vardı. O bile beni sattı. Şimdilik hayatta ama onunla hesaplaşma günü gelecek.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Sustur şunu yoksa Türkiye'ye tek parça halinde varamayacak.
Zevkle komutanım. Bana bak lan Marcus. Olmuşsun dizinden dolma. Kapa çeneni.
Bir bunlar eksikti.
Beni Türkiye'ye götüremeyeceğinizi söylemiştim. <laughs> Çok şanslıyım. <laughs> Bu radikaller hep işime yaramıştır.
Kapa lan çeneni.
Atlatmaya çalışalım. Bakalım ne isteyecekler.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak lan. Çeneni kapatıyorsun, arkana yaslanıyorsun. Uslu uslu duruyorsun, anladın mı? Tek yamuğunda beynin uçar.
Araçtan inin aşağı hadi.
Haydar sen de. Göster bakalım ikna kabiliyetini.
Emredersiniz komutanım.
Ben Marcus'um. Kurtarın beni. Haydi ileri. Ateş edin haydi durmayın.
Bana bak lan. Sakın bir yere kaçmaya çalışma.
Dalga mı geçiyorsun, bu halde nasıl kaçayım?
Ben söylemiş olayım da.
Bunların icabına bakıp bir an önce gitmemiz lazım.
Hallederiz komutan, merak etme.
Bozok Baba haklı komutanım. Bu çakallara pabuç bırakacak değiliz.
Sana demedim mi lan? He? Demedim mi oğlum ben sana rahat duracaksın diye. Yürü.
Komutanım temiz.
Şu yolu aç Haydar. Bir an önce gidelim buradan.
Emredersiniz.
Gir içeri gir. Gir.
Evet.
Üsteğmen Ünler komutanım.
Dinliyorum İstemiyorum.
Simon'un kalabalık bir grupla Suriye'ye geçtiği bilgisi geldi az önce. Sizin durumunuz nedir? Rejim bölgesini geçtiniz mi komutanım?
Biz de ilerliyoruz Mehmet. Tahmin ettiğimiz gibi radikallerden bir grup çıktı karşımıza. Ama hallettik.
Siz iyi misiniz peki komutanım?
Evet Üsteğmen'im, sağ ol. Rejim bölgesini geçince seni ararım.
Oturun. Kopuz Albay irtibata geçti mi kızım?
Hayır komutanım.
Peki.
Komutanım, Simon'la ilgili istediğiniz araştırma yapıldı. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.